Notion'ı sadece günlük hayatta not aldığın bir uygulama olarak kullanıyorsan çok büyük bir yanlış yapıyorsun. Çünkü Notion'ı aynı zamanda bir bilgi tabanı olarak da kullanabilirsin. Bir müşteri ilişkileri yönetimi yani CRM olarak da kullanabilirsin. ChatGPT, Claude ya da Gemini gibi araçlarda girdiğin promptları ve aldığın sonuçları yazabileceğin, notlarını tutup karşılaştırabileceğin mükemmel bir araç olarak da kullanabilirsin. Ben bugün bu videoda Notion'ın içindeki yerleşik olarak bulunan yapay zeka aracıyla kendi markan için oluşturduğum bilgi tabanını nasıl birlikte kullanabilirsin onu anlatıyor olacağım. Şimdi hazırsak geçelim hemen videoya. Şimdi boş bir tane sayfa oluşturuyoruz ve o sayfaya diyoruz ki yani kendi markamızı tanımlayacağız. Notion'un içinde yapıyoruz bunu. Çünkü Notion'u aynı zamanda kendi işimiz için bir bilgi tabanı olarak kullanmaya başlayacağız. Şimdi öncelikle markamızı tanımlamaya şöyle başlıyoruz. Hedeflerim dedik. Burada bir tane köşeli parantez var. Platform üzerinde X takipçiye ulaşacağım ve hedef 2 yazıyor. Bu ne demek? Platform dediğin şey yani Instagram üzerinde 1000 takipçiye ulaşacağım. Hedef 2'de bu 1000 takipçiyi ikinci, üçüncü ayda da artık 5000'e 10.000'e çıkaracağım gibi hedeflerimizi belirliyoruz. Daha sonra bizim hangi niş kategorisinde bulunduğumuzu da bu bilgi tabanının içine yazmamız lazım. Çünkü bunları birazdan bir prompt haline getireceğiz ve Notion'un içindeki hem Claude'dan hem de ChatGPT'den destek alan yapay zeka aracını kullanarak beyin fırtınası yapmaya doğru devam ediyor olacağız. Şimdi ana nişiniz nedir? Niş demiş. Örneğin kendimden örnek vereyim. Yapay zeka sistemleri ve stratejileri kullanarak küçük ve orta ölçekli işletmelerin funnel sistemlerini kurup işlerini ölçeklemelerine yardımcı oluyor. Benim nişim bu. Hedef kitlen kim diyor. Şimdi burada niş kısmına geldik. Ana nişiniz nedir? Niş kısmına 10 yazıyoruz. Funnel stratejileri ve sistemleri kullanarak işletmelerin işlerini ölçeklemelerine yardımcı oluyorum. Bak sadece nişimi yazdım yani. Nişim funnel sistemleri ve stratejileri kullanmak. Kullanarak yardımcı olmak insanlara. Hedef kitle kısmında bunun kimlerle ilgili olduğunu yazacağım. İçeriğin kimler için kitle, hedefler ve sonuçlar diyor. Kitle, küçük ve orta ölçekli işletmeler ve freelancerlar. Buraya kitlemi yazdıktan sonra hedefler kısmına diyorum ki bu küçük ve orta ölçekli işletmeler ve freelancerların işlerini dijitale tam entegre etmelerini ve satış ve pazarlama süreçlerinde funnel sistemlerini ve stratejilerini kullanmaya sağlamak ve bu sayede işlerini ölçeklendirmek. Sonuçlar kısmı diyorum ki işte bu eğitimimi ya da hizmetimi, danışmanlığımı satın alan 100 kişi içerisinden 45 tanesi şöyle bir sonuç aldı, 55 tanesi böyle bir sonuç aldı gibi böyle bunu yazıyorum. Sonuçları belirtiyorum. Daha sonra içerik temelleri kısmı var. Sektörünle alakalı ve hakkında gönderip paylaştığın alt konular. Yani benim sektörümle alakalı, yani funnel sistemleri ve stratejileriyle alakalı ve o konu hakkında paylaşım yaptığım alt konular. Ne olabilir? Mail marketing, mail otomasyonları, otomasyonlar, hatta Notion bunun içine girer. Yapay zeka demiştim. Yapay zeka ile otomasyonlar nasıl sağlanır, nasıl yapılır? Alt konularımı buraya yazıyorum. Çünkü biraz sonra şurada da göründüğü gibi bir prompt oluşturacağız ve onu şuradaki yapay zeka aracına soracağız. Mouse'u götürdüğüm gibi hemen meraklandı, bakıyor sağa sola. Şimdi burada diyor ki bu komutu Notion AI'ye gir. Yani Nişimizi yazdık. Köşeli parantez içinde, yine köşeli parantez içinde kitle ve hedef var. Onu yazdık. Yardımcı olmak isteyen bir içerik oluşturucusuyum. Bu sayfadaki hedeflerime ulaşmama yardımcı olmak için bu sayfada listelenen her içerik adımı için X tane viral içerik bulmama yardımcı olabilir misin diyor. Örnek olarak da şunu yazdım. Sosyal medya alanında içerik oluşturucusuyum ve içerik oluşturucu olmak isteyen kişilerin hızla büyümesine ve para kazanmasına yardımcı olmak istiyorum. Bu sayfadaki hedeflerime ulaşmama yardımcı olmak için bu sayfada listelenen her içerik adımı için X tane viral içerik fikri bulmama yardımcı olabilir misin? Şimdi bunu yazdık. Bitti. Kopyaladım, aldım. Yani promptumu kendime göre oluşturdum. Ben işte buraya sosyal medya alanında içerik oluşturucusuyum değil de funnel sistemleri ve stratejileriyle alakalı içerikler oluşturuyorum ve küçük ve orta ölçekli işletmelerin hızla büyümelerine ve para kazanmalarına, işlerini ölçeklemelerine yardımcı olmak istiyorum. İşte bu sayfaya da bir sürü bilgi girdim. Bu konuyla ilgili bu sayfadaki hedeflerime ulaşmak için bana bu sayfada listelediğim her içerik adımına uygun 15 tane içerik fikri bulmama yardımcı olabilir misin diyorum. Bunu aldım, geldim, buraya girdim. Şuradaki X viral kısmını siliyorum. Mesela sallıyorum 20 tane yazdım. Sosyal medya alanında içerik oluşturucusun diye şuradaki örneği kullandık. Daha sonra gönderiyorum. Şimdi bu ne yapıyor? Benim burada oluşturmuş olduğum bilgi tabanında artık benim kendi markamı tanımladım, ona tanıttım. Bununla ilgili zaten bir sürü bilgi tutuyorum. Bu konuda bana en doğru, en spesifik bilgileri verebilecek şekilde bir sonuç çıkarıyor. Şimdi biz buraya tabii ki böyle şu örneği girdik. O yüzden çok iyi bir sonuç almayı beklemiyorum. Yani mantıksız olur. Çünkü herhangi bir hedef yazmadım, niş yazmadım, hedef kitleyi belirtmedim, içerik temelleri yani alt konularımı belirtmedim. O yüzden tabii ki mantıklı bir şey üretmeyecek. Önemli de değil. Önemli olan bunun mantığını anlamaktı. Ben bu şekilde kullanıyorum Notion'u bir bilgi tabanı olarak. Hangi işi yapıyorsam, hangi müşterimin hangi konuda bir hizmet aldığı bir durum varsa ona göre ayrı bir bilgi tabanı oluşturuyorum. Kime ne hizmet verdik, kimden ne sonuç aldık, kimle nasıl çalıştık, bu şekilde ilerliyorum. Eğer sen de Notion'u bu şekilde kullanır ve içindeki yerleşik yapay zekayı da bilgi tabanıyla ortak bir şekilde, entegre bir şekilde yürütürsen ikisini de çok daha verimli bir şekilde kullanmış olursun. Şuradan da görürsün AI Knowledge diye from GPT-4, yani GPT-4'ü ve Claude'u kullanıyor Notion AI'da. O yüzden gidip hatta ilerleyen dönemlerde ChatGPT ya da Claude bile almana gerek kalmaz. Sadece Notion'un ücretli versiyonuna geçersin. Ben de ücretli versiyonunu kullanıyorum. Bu sayede sınırsız bir şekilde onun içindeki yapay zekayı da kullanmaya başlamış olursun. Burada konuştuğumuz şeyin şablonunu aşağıya bir link olarak bırakacağım. Ücretsiz bir şekilde gelip onu alabilirsin. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere. Hoşça kal.